Evet, Bilişim Kampı'ndan merhabalar. Bilişim Kampı'nın eğitim sponsoru Nara Teknoloji'den Muzaffer Hocamız ve Zafer Hocamız ile birlikteyiz. Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle kampımıza verdiğiniz destekler için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Kısaca kampla ilgili görüşlerinizi alsak, neler düşünüyorsunuz? Atmosferi birlikte yaşadık. Türkiye'nin ilk sanal gerçeklik ve arttırılmış gerçeklik kampı oldu. Düşüncelerinizi önce Muzaffer Hocam sizden.
Evet. Şimdi gerçekten de bu hem dünyada hem de Türkiye'de çok yeni bir alan ve bu alanın konusunda yetişecek elemanlara eğitim vermenin, özellikle böyle güzel bir sizin hazırlamış olduğunuz güzel bir eğitim kampında eğitim vermenin mutluluğunu yaşıyoruz. Ve umarım tekrar diğer hani firmalar veya eğitimciler bizi örnek alıp bunların yaygınlaşması konusunda faaliyetlerini sürdürürler veya girişimlerde bulunurlar. Çünkü gerçekten biz diğer ülkelerden biraz geride kaldık. Yenilikçi teknolojileri takip etme açısından. Bu tür şeyler, girişimlerle işte hem öğrencilerimizi cesaretlendireceğiz, hem ülkemizi kalkındıracağız, hem de bizim gibi eğiticilere yol göstereceğiz, yön göstereceğiz. Bu bakımdan bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ama umarım tekrar başarılarınız daim olur.
Biz teşekkür ediyoruz. Hepimizin hocam çok teşekkürler.
Sağ olun.
Zafer Hocam size dönelim.
Evet, biz Nara Eğitim Teknolojileri hocamla beraber kurduğumuz vakitler zaten bir hedefimiz vardı, amacımız vardı. Biz teknoloji eğitime katmak istiyorduk ama en güncel teknolojileri katmak istiyorduk. Bu alanda da artırılmış gerçeklik ve sanal gerçekliği kendimize teknoloji olarak benimsemiştik. Ne yazık ki hocamın dediği gibi dünyada çok yeni bir teknoloji, daha Türkiye'de daha da yeni bir teknoloji. Ve dünyada da ve Türkiye'de yeni bir ekosistem kuruyor. Kendi ekosistemini kurması gerekiyor. Türkiye'de de bu alan şu an çok zayıf. Çok az kişi var uzman. Biz de kendi çabamızla katkı verebileceğimiz kadar bu çorbada tuzumuz olsun diyerek bu ekosistemi var etmeye çalışıyoruz. Burada da bu yaz sıcaklarında Ramazan ayına denk geldi. Bu dönem içerisinde herkes tatile gitme planları yaparken içeride pek çok parlak genç arkadaşımız geldiler ve günlerini burada bizimle beraber geçirdiler. Çok iyi bir ekip var içeride de. İstekli, öğrenmek için aç gerçekten. Biz de çok memnun kaldık. Çok iyi arkadaşlarla tanıştık. Biz bu bağlantılarımızın da burada kalmayıp devam etmesini, işte burada iyi bir, Türkiye'de iyi bir artırılmış gerçek, sanal gerçeklik ekosistemi kurmayı, burada temellerini atmayı istiyoruz.
Kalıcı bağlantılar oluşturmayı.
Bunun için de çok güzel oldu bizim için. Biz de teşekkür ediyoruz bu fırsatı verdiğiniz için.
Çok teşekkürler hocam. Aslında başta sorabilirdim. Şimdi sorayım. Hocam Nara'yı ne olarak tanımlarsınız? Hani yaptığınız işi tanımlamak gerekirse o kısma da bir değinmek isterim.
Evet. Biz aslında daha da şöyle söylüyoruz. Biz teknoloji vasıtasıyla biz eğitimi daha eğlenceli, daha kolay anlaşılabilen, Daha güvenli, daha ulaşılabilir bir hale getirmeyi hedefliyoruz. Bizim temel prensibimiz bu. Yani çünkü eğitim çoğu zaman sıkıcı bir şeydir.
Hı hı.
Çoğu zaman zordur. Çoğu zaman da ulaşılamazdır iyi eğitim. Bunların hepsi teknolojinin farklı teknolojilerle sıfırlanmasa bile azaltılabilir.
Evet.
Biz de bunu istiyoruz. Bunun için de iyi bir altyapımız olduğunu düşünmüştük Çanakkale'de. Bu amaçla yola çıktık. Ve şu anda bu amaçla kullandığımız teknolojiler arttırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik ve belki bir adım sonrasında karma gerçeklik. Biz şu an bu teknolojileri işte eğitime katmak istiyoruz. Amacımız bu, temelde bu.
Anladım hocam. Çok teşekkür ediyorum hocam. Tekrardan ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz bize bu fırsatı sunduğunuz için.
Çok teşekkürler. Biz de Webportaj ve Aldenard ekibi olarak Nara Teknoloji'ye tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Başka bir videomuzda görüşmek üzere.